Merhabalar, bu derste de permütasyonla ilgili birkaç tane daha soru çözelim. İyice burayı oturtalım. Gelecek derste de tekrarlı permütasyona başlayacağız zaten. Ama öncelikle geçen dersin son sorusunda küçük bir dikkatsizlik yapmışım. Onun da bir telafisini yapalım. Sorumuz buydu. Soruyu açıklayacağız diye daldık ve buradaki yan yana ifadesini gözden kaçırdık. Hatırlayın, durumumuz neydi? 2 kişi arkada, 3 kişi önde. 2 tane durumumuz vardı. İlkinde bir sorun yok. Çünkü dedik ki Tuncay'la Eray burada olacak. Diğer X, Y, Z kişileri burada olacaktır. Burada bir problemimiz yok. Tuncay'la Eray zaten yan yana. O zaman 2 faktöriyelde. Bu 3 kişi de kendi arasında 3 faktöriyel şekilde diziliyordu. Artı burada bir dikkatsizlik yaptık. Hani daldık soruya. Şimdi ne dedik? Tuncay'la Eray burada olacak dedik. Buraya da X kişisi dedik. Bu X kişisi için X, Y, Z kişileri içerisinden zaten 3 tane seçeneğim var. Çarpı. Hadi diyelim ki Y, Z de buraya geldi. Bunlar da kendi içerisinde 2 faktöriyel şekilde dizilir. Çarpı. Ben buraya yanlışlıkla 3 faktöriyel dedim. Ama buradaki yan yana kelimesini unuttum. Yan yana derken bu durumda bunlar nasıl sıralanabilecek? TEX olacak ve TE yan yana olacağı için isterseniz bütün durumları tek tek değerlendirirsiniz. Yani TEX, XTE şeklinde. Tabi TE de yer değiştirebilir. Ama artık biz permütasyon öğrendiğimize göre TE'nin yan yana olma durumlarında bakın burada ne yapıyoruz? Bunu bir kişi olarak kabul ediyoruz. Buradaki paket ve X kişisi 2 faktöriyel şekilde dizilir. Çarpı. Tabii ki paketin içindeki TE de 2 faktöriyel şekilde dizilecek. Yani aslında çarpı 6 değil çarpı 4 olacak burası. Burası ne eder? 2 faktöriyel, 3 faktöriyel 6, 6 kere 2 12 artı. Burası 2 çarpı 2 çarpı 2 8, 8 kere 3 de 24 gelirse toplamda 36 durum olur. Gelelim bu dersin sorularına. Yeni bir bilgi öğrenmeyeceğiz. Sadece geçen derste öğrendiklerimizi uygulayacağız. Selen ile Ali'nin de aralarında bulunduğu 6 kişi yan yana sıralanacaktır. O zaman ne diyorum? Selen artı Ali artı toplamda 6 kişi olduklarına göre bir de 4 kişi bunlar dışında var. Selen ile Ali arasına en çok bir kişi bulunmak şartıyla. En çok bir demek ne demek? Aralarına ya 0 kişi girecek ya da 1 kişi girecek. Ha, o zaman 2 tane durumum var. Hemen diyorum ki aralarına 0 kişi girmesi, yani SA, Selen Ali ve arada hiç kimse yok, artı 4 kişi. Burası bir durumdur. Artı ama bir kişi de aralarına girebilir. S bir X kişisi A artı, tabi artık burada 3 kişi olduğuna göre artı 3 kişi olacaktır. Hemen bakın durum tespitini yaptım. Şimdi artık sıralamaya geçiyorum. Burada herhangi bir durum yok. Bu bir paket olduğuna göre dedik. Bu bir kişi, bunu bir kişi sayarsak 1, buradan da 4 kişi. Kendi aralarında 5 faktöriyel şekilde sıralanır. Çarpı paketin içinde unutmuyorduk. Selen'le Ali de 2 kişi oldukları için 2 faktöriyel de onların sıralaması. Artı. Şimdi buraya kim gelecek? Toplamda kaç kişi var? 4 kişi. Selen'le Ali dışında. O zaman Bu kutu için bu 4 kişiden herhangi biri gelecek. O halde kutu için 4 tane seçeneğim var. Çarpı. Hadi mesela bir X kişisi geldi. Bunları kendi içerisinde 3 faktöriyel dersem yanlış yapmış olurum. Neden? Çünkü Selen'le Ali arasına bir kişi gelecek. Tamam, burayı seçtik. O zaman rastgele dağılamaz. Ancak Selen'le Ali kendi arasında yer değiştirebilir. Yani Ali X Selen, Selen X Ali olabilir. O zaman Selen'le Ali iki kişi olduğuna göre 2 faktöriyel, bunlar kendi aralarında yer değiştirebilir. Biz şu an nereyi yaptık? Paketin içini yaptık. Artık bu bir paket olduğuna göre bir kişiden sayarsam 3, buradan da bir kişi 4. O halde bunlar da 4 faktöriyel şekilde sıralanacaktır. Toparlayalım. Bunlar küçük sayılar zaten. İsterseniz hemen çarpabilirsiniz. 5 faktöriyel 24 çarpı 5'ten 120 çarpı 2'den buradan 240 gelir. Artı 4 faktöriyel 24. 24 çarpı 4 96. 96'yı da 2'ye çarparsam 180 oradan, oradan da 12, 192 eder. Toplamda 2, 3 ve 4, yani 432 durum olur. 4 erkek ve bir kız öğrenci düz bir sıra boyunca herhangi 3 erkek öğrenci yan yana gelmemek üzere. Şimdi herhangi 3 tane erkek yan yana gelmeyeceğine göre ben biliyorum ki burada 4 tane erkeğim var. Herhangi 3'ü yan yana gelmeyecek. O zaman buradaki kızı nereye yerleştirebilirim? Şimdi buraya gelirse bu kız, bu 3 tane erkek yan yana gelmiş olur. O zaman buraya olamaz. Aynı şekilde buraya da koyamam. Çünkü bu sefer bunlar bir araya gelecek. Peki kenarlara gelebilir mi? Uçlara yani gelemez. 4'ü yan yana gelecektir. O zaman kızın gelebileceği tek bir yer vardır. Sadece burası diyebilirim. O zaman tek tek yapmaya gerek var mı? Kızı çektim şimdi buradan. Bu E1, E2, E3, E4. Kızın zaten gidebileceği tek bir durum olduğu için biliyorum ki önce erkekleri yerleştiririm. 4 faktöriyel. Sonra derim ki o kız zaten bir kişi, onu da buraya yerleştiririm. Onun için de zaten bir tane durumum var. O zaman 4 faktöriyel yani 24 şekilde sıralanabilirler. Bakın çıkmış bir soru. Hani 2004 olmasına bakmayın. Yani ÖSYM her zaman orijinal ve güzel soru sormakta başarılıdır. U kümesi 1, 2, 3, 4 rakamları kullanılarak oluşturulan ve rakamları birbirinden farklı olan 4 basamaklı bütün doğal sayıların kümesidir. Güzel. O zaman U kümesinin bir şablonunu çıkaralım. Dedi ki 4 basamaklı doğal sayılar ve rakamları farklı dediğine göre aslında burada kaç tane sayı oluşturulabilir? Bu 1, 2, 3, 4'ün yer değiştirmiş hali. Yani siz 1, 2, 3, 4'ün yerlerini değiştirerek 4 basamaklı sayılar oluşturursunuz. Yani 4 faktöriyelden 24 eder. Ya da klasik bir sayı oluşturma sorusu gibi burası için 4 seçenek, burası için 3, 2, 1 şeklinde diyebiliriz. O zaman SU'yu da peşinen 24 yazalım. U'nun elemanlarından 4 rakamı bir rakamının solunda olanlar. Burayı artık hatırlıyoruz değil mi? Kaçında 4 rakamı 1'in solundadır? Evet, yarısında. Yani 12 tanesinde 4 1'in solundadır. 12 tanesinde de 1'in sağındadır. Hemen bakın şablonlarımı çıkarıyorum buraya. 4 rakamı bir rakamının solunda olanlar A kümesini oluşturuyor. O zaman burası A kümesi. 4 rakamı 2 rakamının sağında olanlar da B kümesini oluşturuyor. O zaman B kümesinde 4 rakamı 2 rakamının sağında olacaktır. Peki kaçında 4 2'nin sağındadır? Yine 12. Çünkü 24 tane eleman var. 12'sinde 2'nin sağındadır. 12'sinde de 2'nin solundadır. Biri 1, biri 2 diyor. Fark etmiyor. Buna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı nedir? Hemen bakın kümelerden bildiğimiz birleşim formülünü devreye sokarsak SA artı SB ve ayrık olup olmamalarını bilmediğimiz için hemen A kesişim B'yi çıkartıyoruz. SA basit. A kümesinin sayısı. Bakın burada bulmuştuk. 12 tanesinde 4 1'in solundadır. O zaman burası 12'dir. Artı SB yani kaçında 4 2'nin sağındadır? O da 12 dedik. Güzel. Şimdi eksi A kesişim B. A kesişim B ne demek? Hem A'nın elemanı olacak, yani 4 1'in solunda olacak. Hem de B'nin elemanı olacak, 4 2'nin sağında olacak. Bizim tabii ki de 4 tane elemanımız vardı. O halde buraya uygun şablonları çıkaralım. Bakın hiç pratik bir şey aramaya gerek yok. Zaten 4 basamaklı olacak. O zaman bütün durumları yazalım. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bakın 2 buraya gelebilir. En soldan başlıyorum. 4 burada olursa. O zaman 1 bunlardan birinde olacaktır. Ya buradadır ya da buradadır. Tabi buraya da 3 kalıyor. Başka bir şansım yok. Şimdi 2'yi yine sabit tutuyorum. Neden? Çünkü 4 buradayken 1 sağa atlayabilir. 4 burada olursa 1 mecbur burada olacak. 3'e de burası kalır. Buradaki durum sayısı bitti. Çünkü 4 daha da ileri gidemiyor. Ha bu sefer 2'yi oynatalım. 2'nin başta yani binler basamağında olduğu bütün durumları yazdık. Şimdi 2 buraya gelirse tabii ki de artık 4 ve 1 bu şekilde olmak zorunda. 3'e de burası kaldı. Yani aslında bakın toplam 4 tane sayı oluşturabiliyoruz. Kesişimleri demek ki 4 elemanlı. Buradan da sonuç 24 eksi 4'ten 20 yani E seçeneği bulunur. 4 farklı matematik, 3 farklı fizik ve 2 farklı Türkçe kitabı bir rafa kaç şekilde dizilebilir? Bu biraz tekrar gibi olsun. Hiçbir koşul belirtmemiş. O zaman 4 tane buradan, 3 tane buradan, 2 tane de buradan 4, 7, 9 kitap yan yana 9 faktöriyel şekilde dizilir. Bunda problem yok. Matematik kitapları bir arada olmak koşuluyla. O zaman 4 matematiği hemen bir paket yapıyoruz demiştik. Burada 3 fizik var, 2 de Türkçe var. Bunlar için herhangi bir koşul koymamış. Yani aslında 5 tane kitap var. İstediği gibi dizilebilir. Paketin kendisine de 1 diyorduk. 5 bir daha 6 faktöriyel şekilde dizilebilir. Ama paketi de unutmuyorduk. Paketin içinde 4 kitapta 4 faktöriyel şekilde dizilir. Aynı dersin kitapları bir arada olmak koşuluyla. Peki aynı dersin kitapları kimler? 4 matematik, 3 fizik ve 2 Türkçe. O zaman hemen aynı dersin kitaplarını paketliyorum. Toplamda 3 paket oldu. O halde 3 faktöriyel çarpı, şimdi de her bir paketin içindeki değişimi yapıyorum. Matematikler 4 faktöriyel, fizikler 3 faktöriyel ve aynı şekilde Türkçelerde 2 faktöriyel şekilde dizilebilir. Şimdi diyor ki en sağda ve en solda matematik olacak. Burada artık bir koşul var. En sol ve en sağ matematik olacak. Hemen matematikler içinden seçiyorum. Şimdi geldim burayı matematik, burayı matematik yapacağım. Burası için kaç tane seçeneğim var? Toplam 4 matematik kitabım vardı. 4 seçenek var. 4 matematik kitabından biri gitti, kaldı 3 tane. Diyorum ki burası da matematik olacak. O halde burası için de 3 tane seçeneğim kalmıştır. Çarpı 3 tane fizik ve 2 tane Türkçe, yani 5 tane kitabım bu araya girecek. Ancak ben bu iki kitabı koyduktan sonra bir de 2 tane matematik kitabı da daha geldi. Yani uçları belirledikten sonra ortaya girecek 7 tane kitabım var. Peki ortadaki sıralama için herhangi bir şey diyor mu? Hayır. O zaman ortadaki kitaplarda 7 faktöriyel şekilde serbest dolaşım yapabilirler. Hemen ne olur aslında? 3 çarpı 4'ten 12 çarpı 7 faktöriyel derim. Tersten okunuşu da aynı olan cümle, sözcük veya sayılara palindrom denilmektedir. Buna göre 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1 sayısındaki rakamların yerleri değiştirilerek kaç tane palindrom sayı yazılabilir? Şimdi bir kere burada ne dikkatimizi çekiyor? Bakın 5 sayısı bir tane. O zaman ben 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, 5 şeklinde bir sayı yazamam. Çünkü 5'in eşi olmadığı için, tekrar edilmeyeceği için düzden ya da tersten okurken okumada farklılık oluşacaktır. Bir kere burası kaç? 4, 8, 9. Bakın 1, 2, 3, 4 araya kesinlikle 5 gelecek. 1, 2, 3, 4. Peki ben diyorum ki buraya 1 geldikten sonra burası için kaç seçeneğim vardır? Mecbur 1'in yine kendisi gelecek. Ben buraya 4 sayısını yazarsam buraya da 4 sayısı mecbur gelecektir. O zaman burada farkı asıl oluşturan şey nedir? Baştaki dizilim. Bakın geldik, sayılar oluşturuyoruz. Burası için kaç seçeneğim var? 4 seçeneğim var. Yani 1, 2, 3, 4'ten herhangi birini yazabilirim. Peki burası 1, 2, 3, 4 olduktan sonra diyelim ki buraya 1 sayısı geldi. Ben buraya artık şu kadar seçeneğim var demeyeceğim. Bu 1 ise mecbur bu da 1 olacak. O zaman burası 1 oldu. Bunlardan birini kullandık. Hadi 1'i kullandık. Burası da otomatik 1 olacağı için bu da otomatikman gitti. 5 zaten gitmişti. Bakın kaldı elimde 3 tane sayı.
Çarpı 3 dedim. Diyelim ki buraya 2 geldi. Tamam. Ben buranın da 2 olacağını biliyorum mecbur. O zaman buraya da 1 seçeneğim var. Aynı şekilde buraya 2 seçenek kaldı. Diyelim ki 4 geldi buraya. 4'ü sildim. Burası da mecbur 4 olacak. Yani bir seçeneğim. Buraya da bir seçenek kalır. Bütün bu durumları sayarsak ki bu zaten 5'ti. Bir durum var. 4 kere 3 12 çarpı 2 toplam 24 tane palindrom sayı oluşturabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rakamları kullanılarak yazılabilecek rakamları farklı 7 basamaklı doğal sayıların kaç tanesinde tek rakamlar soldan sağa doğru küçükten büyüğe olacak şekilde sıralanmıştır? Şimdi burada kıstas nedir? 1, 3, 5, 7. Yani tek olanlar kesinlikle büyükten küçüğe doğru sıralanmak zorunda. O halde bunlar kendi arasında 4 faktöriyel dersem saçmalamış oluruz. Neden? Çünkü 3, 1, 7, 5 bu 24 dizilimden biridir. Ama bakın küçükten büyüğe doğru değil. O zaman burada tek bir dizilim var. 1, 3, 5, 7. Bu kadar. Bunlar kendi arasında yer değiştiremez. Ama şimdi artık 2, 4 ve 6'yı kaç yere gönderebilirim? 7 basamaklı olmayacak mı? Evet. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu 5 yerden herhangi birine gönderebilirim 2'yi. Mesela buraya 2'yi mi koydum? Bakın 1 ile 3 arasında girebilir. Bununla bir problem yok. Buraya gelebilir. Buraya gelebilir. Hatta 2, 4, 6 hepsi de buraya gelebilir. Bunlarda bir problem yok. O zaman bu 1, 2, 3, 4, 5 yerden 5'ine de gönderebilirim. Çarpı. Diyelim ki 2 hadi buraya gelsin. O zaman 4 için kaç yerim vardır? Bakın burası zaten var. 1. Ama 2 buraya geldi diye artık 1 ile 2 arasına da girebilir. Yani 1, 4, 2, 3 neden olmasın? Önemli olan 1, 3, 5, 7 bunlar küçükten büyüğe doğru sıralanmış olsun. O halde 2'nin herhangi bir yere gelmesiyle ekstra açıklığım oluşuyormuş. Çünkü buraya da gelebilir. Ve bu boşluklar zaten devam ediyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yerim oluşmuş oldu. Peki diyebilirsiniz ki kenara gelseydi ne olurdu? 1, 3, 5, 7. Hadi buraya gelsin. Bakalım 1, 2, 3, 4. Bakın 2 buraya gelince 5, 6. Yine bir tane ekstra boşluğum oluşmuş oldu. Aynı mantıkla artık diyorum ki 6'yı kaç yere gönderebilirim? Şimdi rastgele sıralıyorum o zaman. 2, 1, 3, 5, 7. 4'ü de gönderdik değil mi? Hadi 4 de burada olsun. 4'ü de gönderdikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yer oluşmuş oldu. O zaman çarpı 7 de burası derim. 6 kere 5 30 çarpı 7 210 sayı bulunur diyoruz. 11 katlı bir apartmanda bulunan asansör ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Asansör Birinci kattan harekete başlamaktadır. Çıkarken tek numaralı, hemen not edelim. Çıkarken tek, inerken çift numaralı katlarda durmaktadır. Tamam, geçtik bunları. İkinci, üçüncü, dördüncü, 11. katlarda bulunan evlerine gitmek için birinci kattan asansöre binen 5 kişiden her biri farklı katta inmektedir. Güzel. O zaman hemen hızlıca şuraya yazayım. Bakın 11, 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2. Tamam. Biri de harekete başlıyorlar. Bu 5 kişiden 3'ü çift, 3 tane çift. İkisi tek numaralı katta indiğine göre ikisi tek. Asansörden kaç farklı şekilde inebilirler? Şimdi asansör çıkmaya başladı. Çıkarken teklerde duracağı için hemen 5 tane tek katım var. Bu tıpkı bakın fonksiyon sorusu gibi ya da hediye dağıtır gibi çocuklara hatırlayın. Dağıtım soruları aslında ne yapıyorduk? Kişileri katlara dağıtacağız. O zaman tekleri aldım. Birinci kişi gönderebileceğim kaç kat var? Tabii ki de 5 tane. Çarpı. Her biri farklı bir katta inecek dediğine göre diyelim ki 5. katta indi bu. O zaman ikinci kişiyi gönderebileceğim 4 tane kat kalmıştır. Çarpı. Neden çarpı? Daha bitmedi çünkü. Asansör yukarı kadar çıktı. Tamam, diyelim ki o da burada indi. Şimdi inişe doğru geçeceğim. Bakıyorum çiftler. 1, 2, 3, 4, yine 5 tane. 3 kişi çiftlerde inecek. O zaman birinci kişiyi dağıtabileceğim 5 yer var. Çarpı. Diyelim ki 8'de indi. Artık 4 yer var ve üçüncüsü için de 3 yer var diyebiliriz. 4 kere 5 20, 4 kere 5 20, 20 20 zaten 400 eder. Çarpı da 3 desem hemen 1200 farklı şekilde inebilirler diyoruz. Aşağıda 1, 2, 3, 4, 5, 6 doğal sayıları ile numaralandırılmış 6 kutu verilmiştir. Bu kutulara her bir kutuya farklı sayıda bilye atılacaktır. Her kutuya en az bir bilye atılacaktır. Tek numaralı kutulara tek, çift numaralı kutulara çift adette bilye atılacaktır. Koşullarına uymak şartıyla özdeş 21 bilye atılıyor. Tekrarlı permütasyonu yaptıktan sonra özdeş nesnelerin dağılımından da bahsedeceğim. Onu da ayrı bir ders olarak işleyeceğim. Ama hani sadece burada özdeşlerde şuna dikkat edin. Benim elimde diyelim ki özdeş 2 tane oyuncak var. X oyuncağı, X oyuncağı. Ben bunu iki kişiye dağıtacağım zaman A ve B. Burada artık bakın bu X'i buraya verdim. Bu X'i de buraya verdim. Peki bunların yer değiştirmesi, bunu buna ver, bunu buna ver. Görüntü ne oldu? Yine XX. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. O yüzden özdeş nesneleri dağıtırken aslında hangi oyuncağın kime gittiği önemli değildir. Burada farkı yaratan hangi oyuncağın kime gittiği değil, kime kaç tane oyuncak gittiğidir. O zaman iki oyuncağı ben dağıtırken şöyle farklı olur. Birini buraya, birini buraya veririm. Buraya hiç vermem. Buraya iki tane veririm. Buraya hiç vermem. Buraya iki tane veririm. Bakın farklılığı yaratan kimdir? Oyuncakların sayısıdır. Ama X, Y yani birbirinden farklı oyuncak dağıtırken tabii ki o zaman şöyle bir tablo çıkacaktı. Buraya X oyuncak, buraya Y oyuncak ama buraya Y oyuncağı, buraya X oyuncağı. Bakın birer birer Vermeniz bile farklı bir durum oluşturuyor. O zaman burada aslında koşullara dikkat ederseniz bakın büyük bir sayı gibi görünse de şu koşulları yerine getirdiğimizde aslında çok bariz bir şey görünüyor. Bir kere B şıkkı ne diyor? Her kutuya en az bir bilye atılacaktır. Peki bilyeler özdeş olduğuna göre hangi bilyenin nereye geldiği önemli mi? Hayır. Sonuçta birbirinin aynı şöyle 21 tane bilye var. O zaman hemen her birine birer tane atıyorum. Bakın bunlar olmak zorunda. Bunların yer değişimi yani 6 faktöriyel yapacak mıyız? Hayır, yapmayacağız. Çünkü özdeş, yani bu bilyeyi buraya atsan da olur, buraya atsan da olur. Yeri önemli değil. İşte o zaman 6 bilyeyi attım. Kaldı geriye bakın 15 tane bilye. Şimdi tabii her kutuya farklı sayıda bilye diyordu. Teklere bakalım. Teklerin içinde şu an birer tane var. O zaman farkı yaratmak için şöyle 1, 3 ve 5 kutularına dikkat edelim. Şu anda burada bir tane var dedik. Bunda en az 3 tane olması gerekiyor. Tek dediği için. O zaman bunda da en az 5 tane olması gerekiyor. Yani buraya bir tane, buraya 3 tane, buraya 5 tane koydum. Peki çiftlere bakalım. 2, 4 ve 6. Şu an bunların içinde birer tane var. Ama bunlar çift olması gerekiyordu. O halde birer tane daha attım. Ama birbirinden farklı olması gerekiyor. Bu 2 iken o zaman bunda 4, bunda da 6 tane bilye olması gerekiyor. Burada aslında şunu fark ediyoruz. Tek bilyeler 1 tane, 3 tane ve 5 tane şeklinde dağılacak. Yani poşetlere koydum 1, 3, 5. Çiftler de 2 tane, 4 tane ve 6 tane şeklinde dağıtılmak zorunda. Toplam sayıya bakarsak bakın 6, 10, 12, 15, 20, 21. Başka da bir şansım yok. Ama şimdi farkı yaratacak olan nedir? Bir tane olan bilye torbası 1'e mi, 3'e mi, 5'e mi gelecek? O zaman bu 3 tane birlik, üçlük, beşlik torba kendi arasında 3 faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Diyorum ki 3 faktöriyel. Neden? Çünkü 1, 3, 5, 1, 5, 3, 3, 1, 5, 3, 5, 1 gibi bütün olasılıklar mevcut. Şimdi burada birinci kutuya bir tane gelmek zorunda değil. Aynısı 2, 4, 6 için de geçerli. İkili bilye 2'ye gelebilir, 4'e gelebilir, 6'ya gelebilir. Dörtlük bilye aynı şekilde. O zaman onlar da kendi içerisinde 3 faktöriyel şekilde dağılır. 3 faktöriyel 6 olduğuna göre 6 kere 6 36 farklı şekilde bu dağıtım gerçekleşebilir. Aşağıda üzerinde noktalar bulunan 4 farklı domino taşı gösterilmiştir. 5, 5, 1, 1, 6, 6, 4, 4. Bu domino taşları yan yana yatay ve dikey olacak şekilde sıralanacaklardır. Mesela şöyle. Bakın yatay, dikey, yatay, dikey veya dikey, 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 yatay fark etmiyor. Buna göre kaç farklı sıralama yapılabilir? Başlayalım sıralamaya. 5, 1, 6 ve 4 diyelim. 5 numarayı kaç şekilde yerleştirebilirim? Yatay ya da dikey olmak üzere iki şekilde dizebilirim. 1'i aldım. Bir de yatay ya da dikey olabilir. Bakın örnekte de söylüyor. Soruda da belirtmiyor. Yani arka arkaya iki dikey iki yatay olamaz diye bir şey demiyor.
O zaman 1'i de 2 seçenekte kullanabilirim. Çarpı 6'ya geliyorum. Bu da 2. O zaman bu da 2. Şu ana kadar kaç oldu? 16 olur. Ancak bu dizilim bizim 5, 1, 6, 4 dizilimidir. Yani ben bunu 5 numaralı, 1 numaralı, 6 numaralı, 4 numaralı dizim olarak yaptım. Ama bu 5, 1, 4, 6 da olabilir. Yani 4, 1, 5, 6 da olabilir. Ha o zaman bir kere bu 4 tane taş zaten kendi içerisinde 4 faktöriyel şekilde dizilir. Yani çarpı 24 diyebilirim. 16 çarpı 24 ne olur? Şöyle altına çarpalım. Buradan 64, 2 çarpı 12 de 32 olur. Hemen 384 şekilde dizilebilir diyoruz. 8 takımın katıldığı bir futbol turnuvasında maçların fikstürü aşağıda verilmiştir. A, B, C, D, K, L, M, N. Yani burada bakalım A ile B hemen iki maç yapıyor. Buradan bir tane kazanan belli oluyor. Mesela A diyelim ki. C ile D diyelim ki C kazandı. Bunlar kendi arasında maç yapıyor. Bunlardan bir tane kazanan oluyor. Tabi aynı şekilde burada da K ile L buradan bir tane kazanıyor. M ile N'den bir kazanım var. Daha sonra da bunlardan kendi içerisinde bir kazanım var. Ancak unutmayın ki buradan da bir tane maç olacak ve en sonuncusunda bir tane kazananım olacak. O halde şimdi bu kazanan kaç şekilde gerçekleşir? Çok rahat kafa karıştırabilecek bir soru ama aslında burada maç sayısına dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın kaç maç yapılıyor? Bu A ve arasında burada bir maç yapılıyor. Burada bir maç yapılıyor ve daha sonra bunlar kazanan arasında burada bir maç yapılıyor. Buraya kadar 3 maç. Burada da aynı şekilde bir maç burada, bir maç burada, 2 maç etti. Buradan da 3 maç etti. Bu 3 maç yapıldıktan sonra bakın bunun birinci maçın sonucu, ikinci maçın sonucu, üçüncü maçın sonucuyla bunu belirliyoruz. Burada da aynı şekilde 3 maçın sonucuyla bunu belirliyoruz. Daha sonra da bu iki takım arasında da bir final maçı yapılarak birinci belirleniyor. Yani bir de buradan gelecek. O zaman 3, 3, 6 artı 1, 7 tane maç yapılıyor. 7 maç yapıldığına göre şöyle diyebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Birinci maçın kaç sonucu olabilir? 2. Ya A ya da B. Çarpı. Bu maçın 2 kazananı olabilir. Çarpı. Diğer maçın da 2 ve gördüğünüz gibi hepsini de 2, 2, 2. Çünkü ya A ya B, ya K ya B, ya M ya N. Bunlardan biri olabilir. Toplamda da 2 üzeri 7 yani 128 farklı şekilde sonuçlanabilir. Bu derste de sizler için şöyle birkaç tane soru derledim. Hem bir iki tane geçen dersi hatırlayacak şekilde geçen dersle benzer sorular oldu. Birkaç tane de böyle farklı soru olsun istedim sizin için. Aslında çok da farklı olmadığını görüyorsunuz. Yani anlatım tarzı tabii ki değişebilir. Biz sorularda neye dikkat edecekmişiz demek ki? Durum sayılarında neler gerçekleşiyor? Aslında durumlar nelerdir? Ne istiyor benden? Kaç şekilde gerçekleşir? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Gelecek derste de tekrarlı permütasyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.